Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlar. Temel Dini Bilgiler İslam bir kitabından birinci dönem ikinci yazılı sorularını cevaplandırıyoruz. Bu testimiz bütün ortaokullar için geçerlidir. Hemen başlayalım. A. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Parantez arasındaki kelimeleri aşağı yerleştirelim. bir. Yüce Allah'tan Hazreti Muhammed'e indirilen her şeyin doğruluğunu şüphe duymadan kabul etmeye, şüphe duymadan kabul etmeye ne denir? İman denir. Bunu bir önce yazmıştım. İman denir. İnanmak. iki. Peygamberimizin söz, davranış ve sahabelerin yapmış olduğu olumlu davranışları onaylamasına, ses çıkarmamasına ne denir? Sünnet denir. Peygamberimizin söz ve davranışlarına sünnet denir. üç. Allah'a ortak koşarak, ortak koşarak başka varlıkları Tanrı kabul etmeye ne denir? Şirk denir. Ortak koşmak demektir şirk. dört. Yüce Allah'ın Hazreti Adem'den başlayarak, Hazreti Adem'den başlayarak son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar insanlar için gönderdiği dinin ortak adı, bütün dinlerin ortak adı nedir? İslam'dır. beş. Allah'ın bir ve tek olduğuna, Allah'ın bir ve tek olduğuna, ondan başka ilah olmadığını inanmaya ne denir? Tevhid denir. İslam dini tevhid dinidir. B. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. elli puan. bir. İslam dininin iki temel kaynağı vardır. İki temel kaynak. Bu kaynaklar hakkında aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir? Enes, Kur'an-ı Kerim ve sünnettir diyor. Evet, doğru söylüyor. İslam'ın iki temel kaynağı vardır. Bir, Kur'an-ı Kerim, iki sünnettir. Biz bir şeye bakmak istediğimiz zaman sigara haram mı değil mi diye soruyorlar. Kur'an'ı bakarız. Kur'an yoksa sünneti bakarız.
Evet, iki temel kaynak Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Geçelim. iki. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından değildir? İmanın şartları altı tanedir biliyorsunuz. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak doğru. Meleklere inanmak doğru. Peygamberlere inanmak vardır. Hurafelere inanmak yoktur. Hurafe sonradan ortaya çıkarılmış, İslam'a sokulmuş şeylerdir. üç. Kur'an'da ve hadislerde, Peygamberimizin sözlerinde bize bildirilen Allah'ın isimlerine ne ad verilir? Allah'ın isimlerine ne ad verilir? A. Esma-i Hüsna denir. Doğru. Allah'ın isimlerine Esma-i Hüsna. Esma isimler demektir. Hüsna güzel. Güzel isimler. Ayet Allah'ın emir ve yasaklarıdır. Allah'ın isimleri Esma-i Hüsna'dır. dört. Münafığın alameti üçtür. Bu hadisi şeriftir biliyorsunuz. Münafığın alameti üçtür. Söz verince cayar. Bu birinci. Kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. İki. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangisi getirmelidir? Konuşunca yalan söyler. Evet, A şıkkı gelmelidir. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verince sözünde durmaz, emaneti hıyanete gider. İnanmadığı halde inanın der. Zaten bu münafığın özelliğidir. Bu alametidir. Hadis-i şerifte geçiyor. beş. Allah'a inanan bir kimse aşağıdaki davranışlardan hangisinden uzak durmaya çalışır? İnanan bir insan. A. Dürüst ve adaletli olmak. Doğru. Böyle olması gerekiyor. Saygılı ve merhametli olması gerekiyor. Çalışkan ve sabırlı olması gerekiyor. Yalan söylemek, iftira atmak bu Müslümana yakışmaz. İnanan bir insana yakışmaz. altı. Kur'an-ı Kerim'de tevhid inancını en iyi anlatan sure aşağıdakilerden hangisidir? Tevhid inancı Allah'ın bir olduğunu ilan eden sure İhlas suresidir. Kul huvallahu ehad de ki Allah birdir. Ehad birdir. Kevser, Fatiha, Nas değil, İhlas suresidir. Kul huvallahu ehad de ki Allah birdir. Allahu samet, Allah samettir. Kimseye muhtaç değildir. Allah'ın varlığını ve birliğini anlatıyor. yedi. İbadetleri riyadan, gösterişten ve çıkar kaygılarından arındırıp sadece Allah için, sadece Allah için yapmaya ne denir? Amel, ihlas, huşu, ibadet. İhlas denir. Sadece Allah için yapmaya ihlas denir. İhlaslı olmak ifadesi buradan geliyor.
Belli bir gösteriş çıkar kaygısı olmadan yapılan ibadete biz ihlas diyoruz. İhlaslı ibadet diyoruz. sekiz. Hangisi vakti belirlenmiş ibadetlerden değildir? Vakti belirlenmiş ibadet değildir. Oruç vakti belirlidir. Ramazan ayında tutulur. Namaz günde beş defa kılınır. Zamanları bellidir. Kurban, Kurban bayramı günlerinde kesilir. Sadaka her zaman verilebilir. Belli bir vakti yoktur. Sadakanın belli bir vakti olmadığı gibi belli bir ölçüsü de yoktur. bir lira da verebilirsin, bin lira da verebilirsin, yüz bin lira da verebilirsin. Demek ki vakti de yoktur, ölçüsü de yoktur. İstediğin kadar verebilirsin. dokuz. Demek yüz çevirdiğinizde yer, yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak ve akrabalık bağlarını koparacaksınız, öyle mi? Dinimizde akrabalık hukukunu gözetmeye ne denir? Dinimizde akrabalık hukukunu gözetmeye ne denir? Sıla-i rahim denir. Sıla-i rahim. Evet. İhsan, sünnet, ihlas değil, sıla-i rahim denir. Akrabalık bağlarını gözetmeye. on. Hangisi ibadetlerin geçerli olması için gereken ilkelerden değildir? Bir ibadetin geçerli olabilmesi için niyet şarttır. Sünnete uymak gerekir. İhlas olmak gerekir. Gösteriş olmaz. İbadetlerde gösteriş olmaz. O zaman ibadet olmaz zaten. Kelime-i tevhid okunuşunu yazın diyor. Hemen yazalım. La ilahe illallah Muhammedün Resulullah. Yazın biraz çirkin, kusura bakmayın. Anlamı Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedun Resulullah, biz Hazreti yazalım. Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür. Allah'ın Resulüdür. Resulü, elçisidir. E, aynı şey. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Kelime-i şehadeti yazın diyor. Kelime-i şehadet Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü. Biraz hızlı yazdım, yazdım kusura bakmayın. Anlamı eşhedü, ben şehadet ederim ki demek. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü, ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Abdühü kulu, Resulüdür, Resulüdür. Evet kıymetli öğrenciler, kıymetli arkadaşlar, sizlere yazılarda başarılar diliyorum. Başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Başarılar.